Sufilikte ziyan gördüğün kârdır. Yani sufi şimdi insanlara böyle şey, ne o? Kolay böyle ya başına hiçbir şey gelmeyecek değil, aldatıyorsunuz. O zaman gerçek sufi yolunda yürümüyor orası. O topluluk gerçek bir sufi topluluğuysa hem birey olarak hem topluluk olarak onların başında imtihan eksik olmaz, sıkıntı eksik olmaz. Hiçbir şey olmasa dahi ulan o güne kadar hiçbir şey demeyen eşin evde der. Bakarsın böyle Allah Allah dersin ya, bu nereden çıktı şimdi, bunu ne yapma söyledi dersin. Olur. Sufilik yolu sıkıntısız, imtihansız olmaz. Eşinden olursun, çocuklarından olursun, işinden olursun, canından olursun, her şeyden olursun. Sen Allah'a yaklaştıkça, yaklaştıkça senin başında imtihan eksik olmaz. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetine uydukça sende sıkıntı eksik olmaz. Hele böyle bir zamanda dinsizliğin, imansızlığın, ahlaksızlığın, her türlü, her türlü din dışılığın oluk oluk aktığı bir zamanda sen ben Kur'an sünnet yaşayacağım diyorsan onu rahat yaşayamazsın. Mümkün değil. Sen ben dinden taviz vermeden, dinimden taviz vermeden yaşayacağım dediğin anda bütün her yerde patlar. Her yer patlar. Her şeyin patlar. Eşin, çocuğun, annen, baban, akrabaların, geçmiş ümmetlerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennetlik olacağını mı düşünüyorsunuz? Sen Kur'an ve sünneti yaşayacağım dediğin anda bütün Kur'an ve sünnet dairesinde durmayan bütün herkes, etrafındaki herkes sana imtihan olur.